Herkese merhaba. Şimdi size şöyle çok basit, hatta belki de saçma gelecek bir soru sorayım. Gökyüzünün mavi olduğunu nereden biliyorsunuz? Ya da elinizdeki telefonu bıraktığınızda yere düşeceğinden nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz? Görüyorum işte, biliyorum diyebilirsiniz. Haklısınız da. Ama bu kadar basit görünen bu sorular var ya, işte bunlar felsefe tarihinin en büyük, en çetin savaşlarından birini başlattı. Ve bu savaş, inanın bana, bizim gerçeklik dediğimiz şeyi temelden sarsıyor.
Şimdi bir anlığına durup düşünmenizi istiyorum cidden. Ya şu an gördüğünüz, duyduğunuz her şey bir rüyadan ibaretse ya da ne bileyim Matrix'teki gibi süper karmaşık bir simülasyonun içindeyseniz, size desem ki hadi bana şu an oturduğun sandalyenin gerçek olduğunu kanıtla. Nereden başlardınız? Zor soru değil mi? İşte bu tekinsiz, bu rahatsız edici soru bizi bildiğimizi sandığımız her şeyi dinamitleyen bir alana getiriyor. Yani bugünkü konumuza.
İşte bu deli sorularla uğraşan felsefe dalının oldukça havalı bir ismi var. Epistemoloji. Yani bilgi felsefesi. Epistemolojinin olayı sadece ne biliyoruz demek değil. Asıl bombası şu. Peki bildiğimizi nereden biliyoruz? Bu soruyla halının altına süpürdüğümüz en temel varsayımlarımızı bile çekip alıyor.
Peki, madem konuya girdik, yüzyıllardır devam eden o meşhur kavgaya, felsefenin adeta Şampiyonlar Ligi finaline bir göz atalım. Neymiş bu büyük çatışma?
Şimdi sağda iki tane dev var. Bir tarafta her şey kafamızın içinde başlar ve biter diyen akıl takımı, yani rasyonalistler. Bunlara göre zihnimiz içinde doğuştan gelen fikirlerin olduğu böyle kilitli bir hazine sandığı gibi. Diğer köşede ise deneyim takımı var, yani empiristler. Onlar da diyor ki yok öyle bir şey. Zihin dediğin doğduğunda bomboş bir kağıt parçasıdır. Ne yaşarsan, ne görürsen, ne duyarsan hepsi o kağıda yazılır. Olay tamamen bu. Tamamdır. O zaman ilk olarak akıl takımını ve onların efsanevi kaptanı Antik Yunan'dan Platon'u mercek altına alalım bakalım.
Platon'un ortaya attığı ikilem aslında çok zekice. Diyor ki, bir saniye ya, eğer ben bir şeyi zaten biliyorsam onu niye arayayım ki? Ama eğer hiç bilmiyorsam onu bulduğumda aradığım şeyin o olduğunu nereden bileceğim? Bu soru Platon'u çıldırtıyor ve onu tek bir sonuca götürüyor. Demek ki bilgi dışarıdan, deneyimle falan gelemez. Cevap bambaşka bir yerde, çok daha derinlerde olmalı. İşte Platon'un çözümü burada devreye giriyor. Ona göre bizim bu dünyada gördüğümüz sandalyeler, masalar, ağaçlar hepsi aslında kusursuz bir idealar dünyasındaki gerçek sandalyenin, gerçek masanın soluk birer kopyası, birer gölgesi sadece. Bizim asıl bilgi dediğimiz şeye ulaşmamız için bu gölgelere bakmak yetmez. Aklımızı kullanarak o mükemmel orijinal tasarımları, o şablonları hatırlamamız gerekir. Yani akıl bu üstün gerçekliğe açılan bir anahtar gibi.
Şimdi zamanda hızlı bir atlayış yapalım ve sahneye modern felsefenin kurucusu René Descartes'i davet edelim. Descartes, akıl takımının bayrağını devralıyor ama bunu yaparken her şeyi yerle bir ediyor. Felsefeye resmen bir format atıyor. Diyor ki, ben her şeyden şüphe edeceğim. Gördüğü her şeyden, duyduğu her sesten, hatta kendi ellerinin, kendi bedeninin varlığından bile şüphe ediyor.
Ve bu dipsiz şüphe kuyusunun içinde tutunabileceği tek bir dal buluyor. Şüphe edemeyeceği tek bir şey. O an şüphe ediyor olduğu gerçeği. Şüphe etmek ne demek? Düşünmek demek. Düşünmek için ne lazım? Var olmak lazım. İşte o meşhur cümle buradan çıkıyor. Düşünüyorum, o halde varım. İşte bu. Duyulara falan ihtiyacı yok. Saf akılla bulunan, asla sarsılamayacak bir temel.
Peki, akıl takımının kalesi sağlam görünüyor. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım ve ringin karşı köşesindeki deneyim takımının argümanlarını dinleyelim. Onlar ne diyor? Deneyim takımının ağır topu John Locke sahneye çıkıyor ve Descartes'in o doğuştan fikirler muhabbetine hadi oradan diyor. Ona göre zihin dediğin şey doğduğunda bomboş bir defterdir, Latince havalı adıyla tabula rasa. Üzerinde tek bir harf bile yazmaz. Sonra ne olur? Yaşarsın. Bir şeye dokunursun, bir şeyin tadına bakarsın, bir ses duyarsın. Her deneyim o boş defteri bir cümle yazar. Bilgi dediğinde işte bu defterin dolmasıdır.
Ama durun bakalım, bu fikir mantıklı gelse de bizi çok tuhaf, hatta biraz da ürkütücü bir yere götürüyor. Düşünsenize, eğer ben sadece kendi zihnimdeki deneyimleri, izlenimleri biliyorsam, ben odadan çıktığımda şu masanın hala orada durduğundan nasıl emin olabilirim? Onu deneyimlemiyorum ki artık.
İşte bu sorunun peşine takılan George Berkeley ortaya öyle bir laf atıyor ki resmen felsefenin ortasına bomba bırakıyor. Diyor ki var olmak algılanmış olmaktır. Yani bir şeyin var olabilmesi için bir zihin tarafından algılanması şart. Hani o meşhur soru vardır ya, ormanda bir ağaç devrilse ve kimse duymasa ses çıkarır mı diye. Berkeley'nin cevabı çok net. Hayır, çıkmaz. Çünkü sesi algılayacak bir kulak, bir zihin yoksa ses diye bir şey de yoktur.
Tam daha ne kadar ileri gidebilirler ki derken deneyim takımının en uçtaki en radikal adamı David Hume geliyor ve taşı gediğine koyuyor. Hume nedensellik ilkesine saldırıyor. Yani bakın, bilardo topuna vurduğunuzda diğer top hareket eder. Bu bir neden-sonuç ilişkisidir, değil mi? Hume diyor ki hayır. Bizim gördüğümüz tek şey bir olayın diğerini takip etmesi. Arada nedensellik diye gizemli bir güç falan yok. Biz sadece sürekli aynı şeyin olduğunu göre göre zihnimizde bir alışkanlık yaratıyoruz. Yani neden sonuç dediğimiz o koca ilke evrenin bir yasası değil, sadece bizim beynimizin bir tiki gibi bir şey.
Ve işte bu noktada felsefe adeta duvara tosluyor. Bir tarafta her şey akıldır diyen rasyonalistler, diğer tarafta ise bizi hiçbir şeyden emin olamayız noktasına getiren empiristler. Tam bir çıkmaz sokak. Herkesin eli kolu bağlıyken oyunu tamamen değiştirecek bir adam sahneye çıkıyor, Immanuel Kant.
Kant bu duruma bakıp bu resmen felsefe için bir skandal diyor ve sonra o dahiyane soruyu soruyor. Yahu bu iki takım da kavga edip duruyor ama ya ikisi de biraz haklıysa, ya cevap ya o ya bu değil de hem o hem buysa?
Kant'ın çözümü gerçekten bir devrim. Şöyle diyor: tamam, deneyim takımı haklı, bilgi denen şeyin ham maddesi dış dünyadan duyularımız aracılığıyla geliyor. Bize sürekli bir veri akışı var. Ama, ve burası çok önemli, akıl takımı da haklı. Çünkü zihnimiz pasif bir alıcı, boş bir defter falan değil. Zihnimiz gelen bu karmakarışık ham maddeyi işleyen aktif bir fabrika gibi. Ve bu fabrikanın içinde doğuştan gelen kalıplar, programlar var. Mesela zaman, mekan, nedensellik gibi. Zihin dışarıdan gelen veriyi bu kalıplara döküp şekillendiriyor ve ortaya bizim bilgi dediğimiz anlamlı ürün çıkıyor. Yani ne tek başına deneyim ne de tek başına akıl. İkisi bir araya gelmeden bilgi olmuyor.
Ama bu muhteşem çözümün aklımızı başımızdan alan bir sonucu var. Eğer zihnimiz gelen her veriyi kendi kalıplarına göre şekillendiriyorsa bu şu anlama gelir. Biz gerçekliğin kendisini, yani o fabrikaya girmeden önceki ham halini asla ama asla bilemeyiz. Kant buna kendinde şey diyor ve bu bizim erişimimizin tamamen dışında.
Bunu şöyle düşünün. Sanki doğuştan gözümüzde asla ama asla çıkaramadığımız bir gözlük var. Bu gözlüğün camları dünyayı bize belirli bir şekilde gösteriyor. Belki renkleri değiştiriyor, şekilleri düzenliyor. Biz dünyayı hep bu gözlükten görüyoruz ve gördüğümüz şey bize çok tutarlı geliyor. Ama gözlüğün arkasındaki dünyanın gerçekte nasıl olduğunu bilmemize imkan yok çünkü gözlüğü çıkaramıyoruz. Bizim için gerçeklik o gözlüğün bize gösterdiğidir. Peki, bütün bu anlattıklarımızdan sonra vardığımız yer neresi? Kant'ın bu devriminin bizim için anlamı ne? Hazır olun çünkü sonuç gerçekten de akıl almaz. İşte can alıcı nokta tam olarak bu. Bizler dünyayı sadece bir kamera gibi pasifçe kaydeden izleyiciler değiliz. Hayır, bizler zihnimizle ve duyularımızla deneyimlediğimiz gerçekliği aktif olarak inşa eden mimarlarız. Yani sen, evet sen, şu an deneyimlediğin gerçekliğin yaratım sürecinde aktif bir rol oynuyorsun, kendi gerçekliğinin ortağısın.
Ve sakın bu fikrin sadece eski felsefe kitaplarında kalmış tozlu bir tartışma olduğunu sanmayın. Bu fikir her şeyi değiştirdi. Bilim insanlarının objektif gözlem derken aslında ne demek istediklerini yeniden düşünmelerine neden oldu. Psikolojinin temellerini attı. Hatta bugün yapay zeka tasarlarken bile bir zihnin dünyayı nasıl yapılandırdığına dair Kantçı fikirlerden yararlanıyoruz.
Ve tüm bunlar bizi tam da günümüzü ilgilendiren dev bir soruyla baş başa bırakıyor. Madem hepimiz kendi zihin gözlüklerimizle gerçekliği bir nebze de olsa birlikte inşa ediyoruz, o zaman benim gerçekliğimle seninki çatıştığında hangimizin doğru söylediğine kim karar verecek? Gerçek olan hangisi? İşte bu üzerine uzun uzun düşünmeye değer bir soru.